Herkese selam. Bu video okuduğu kitapları unutanlar için. Karakterleri hatırlamıyorum, olay örgüsünü hatırlamıyorum. Üzerinden çok kısa bir süre geçmesine rağmen okuduğum kitabı hatırlamıyorum diyenler için. Bu yöntemleri ben de uyguluyorum. O yüzden çok faydasını görüyorum. O halde hemen başlayalım. Arkadaşlar, birinci maddemiz okuduğunuz kitapla ilgili yorum ya da inceleme yazmak. Bu çok önemli. Bir konu üzerine kendi düşüncelerinizi kaleme aldığınızda o olay sizin beyninizde netleşiyor, tam olarak oturuyor. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış bir durum. Kitabı okudunuz, bitirdiniz. Bu kitap size ne etki bıraktı? Size ne hissettirdi? Hangi kısmı sizi çok etkiledi? Hangi karakterle bir bağ kurdunuz? Gibi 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 düşüncelerinizi bir kağıda, bir deftere ya da bir uygulamaya, Bin Kitap uygulaması geçen gün bahsetmiştim. Oraya da yazabilirsiniz. Yani ama önemli olan kendi düşüncelerinizi yazmak. Bu içerik tamamen size bağlı bir şey. Çok kısa da yazabilirsiniz, çok uzun da, hiç fark etmez. Sadece önemli olan yazmak. İkincisi arkadaşlar, kitabı okurken mutlaka kitaptan alıntılar yazmak. Hangi cümle sizi etkiledi? Hangi alıntı sizin şuranıza dokundu? Şimdi şöyle bir örnek vereceğim. Okuduğunuz ve sizi çok etkileyen bir kitabı hayal edin. O kitap sizin tam şuranıza dokunmuştur, değil mi? Yani üzerinden yıllar geçmiştir ama o kitabı unutamıyorsunuzdur. Niye? Çünkü onunla bir bağ kurmuşsunuzdur. Ya aileyle ilgili bir şey vardır, sizin ailenizde yaşadığınız bir problem vardır, kitapta bir bağ kurmuşsunuzdur. Ya aşk kitabıdır, siz de öyle bir aşk yaşamışsınızdır ya da bunu hayal etmişsinizdir, şuranıza dokunmuştur. Yani o kitap sizin bir yerinize, duygusal bir noktanıza dokunmuştur ki o kitabı unutamıyorsunuzdur. İşte kitaplarla bağ kurmalıyız. Ben de bazen okuduğum kitapları unutuyorum. Çok nadir olsa da bazı kitapların sadece karakterlerini hatırlıyorum ya da sadece olaylarını hatırlıyorum. Çünkü o kitaba böyle tamamen kendimi vererek okumamışımdır ya da bağ kurmamışımdır o kitapla. Ve en önemlisi o kitapla ilgili hiçbir şey yazmamışım, biliyor musunuz? Bazı okuduğum kitapları unuttuğum zaman incelememi okurum. Aa evet, bu kitap böyleydi diye hatırlarım. İnceleme yazmak bu yüzden çok önemli. İkinci madde, dediğim gibi kitabın altını çizmek, önemli gördüğünüz noktaları not almak, hatta gerekirse kitabın üzerine not alın. Anlayarak okumaya çalış. Yani sırf altını çizeceğim bir cümle arayacağım diye kitabın diğer sayfalarını heba etme. Ne demek istiyorum? Bazı kitaplarda cümlelere daha çok odaklanırız. Çünkü dili o kadar güzeldir ki altını çizeceğimiz bir cümle ararız. Bu sefer kitabın anlamından uzaklaşırız. Kitabın bize ne anlatmak istediğinden uzaklaşırız. Çok yöntemi var aslında bunun. Önemli olan sadece o kitabı bitirdikten sonra rafa kaldırmamak, onun üzerine bir çalışma yapmak. Evin ben inceleme yazmak istemiyorum. Ben not almak da istemiyorum. Alıntı bırakmak da istemiyorum ama ben yine kitabı hatırlamak istiyorum. İnceleme yazmak kadar etkili bir yöntem olmasa da şöyle bir yöntem var. Üçüncü maddemiz birine anlatmanız. Arkadaşınız olur, anneniz olur, babanız olur, hiç fark etmez. Açın telefonu. Böyle böyle bir kitap bitirdim. Kitap böyle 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 şunları anlatıyordu. Bana şöyle şöyle şeyler hissettirdi gibi kitabı bir tarafa anlatmak. Bunu da mı yapamıyorsunuz? Geçin kamera karşısına, kitabın videosunu çekin. Anlatın böyle kamera karşısında kitabı anlatın. O kelimeler, Ağzınızdan bir dökülsün. Sizde ne etki bıraktığını, konusunu, her şeyi böyle dökün. Anlattığınız zaman okuduğunuz şeyi iyice iyice oturtuyorsunuz kafanızda. Dördüncü madde, kitapla ilgili dizi ya da film seyredin. Şu an çoğu kitabın dizisi ya da filmi var. Kitabı okuduktan sonra açın filmini izleyin. İnanın bu yöntemlerden sonra okuduğunuz her şeyi aklınıza tutacaksınız. Beşinci maddemiz, kitabı bitirdikten sonra başka okurların o kitapla ilgili ne düşündüğüne bak. YouTube videosu varsa izle, incelemeleri varsa oku. Yani başkasının o kitap hakkında ne düşündüğünü de oku. Belki kaçırdığın noktalar olabilir. Başkalarının kitapla ilgili düşüncelerini okursan senin kafanda kalan soru işaretlerini belki başka birinin yorumunda, incelemesinde görebilirsin. Bu da kitabı kafanda tamamen oturtmak anlamına gelir. Şu an sosyal medyada her kitapla ilgili binlerce paylaşım var. Açıp o kitapla ilgili ufak bir çalışma yapabilirsin. Yani hemen başka bir kitaba geçme. O kitabı iyice özümse. Evet, şimdi tekrarlayalım. Birincisi ve en önemlisi kitapla ilgili inceleme yazmak. İkincisi, kitabı böyle bomboş okumaktansa notlar alarak okumak. Başka bir defter olur, kitabın üzerine olur, altını çizersin. Bu tamamen seninle ilgili bir şey. Nasıl istiyorsan öyle yap ama kitabı böyle bomboş okuma. Üçüncü maddemiz, kitabı birine anlat. Ya kendine anlat, ya eşine, ya dostuna, birine kitapla ilgili bir şeyler anlat. Dördüncü maddemiz, kitapla ilgili dizi ya da film seyret. Böylece kitaptan birebir uyarlanmış dizi ya da filmler senin kitabı unutmamanı sağlar. Beşinci maddemiz, diğer okurların kitapla ilgili düşüncelerine mutlaka bak. Eğer bu maddeleri uygularsan emin ol okuduğun birçok kitabı unutmayacaksın. Unuttuğun kitapta senin şurana dokunmamıştır. Her kitapta hatırlanmaya değer değildir gerçekten. Umarım bu video senin için çok faydalı olmuştur. YouTube kanalıma abone olursan ve beğenirsen çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.